Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı HÜRJET, afterburner ve pas geçme testlerini başarıyla gerçekleştirdi. Projede önemli bir aşama geçildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen HÜRJET Tekamül ve Hafif Taarruz Uçağı ve pas geçme testlerini başarıyla tamamladı. Öte yandan testler sırasında HÜRJET'te ilk kez aynı anda çift pilot bulunduğu görüldü. TUSAŞ'tan konuyla ilgili yapılan açıklamada, HÜRJET'in çift kokpitli, yüksek takat performans testlerine devam ettiği vurgulandı. Afterburner, savaş uçaklarının jet motorları üzerinde bulunan özel bir sistem olarak biliniyor. Bu sistem, uçak hızını anında artırmak ve hızlı manevralar yapabilmek için kullanılıyor. Yakıt sarfiyatını arttırsa da, savaş uçaklarının ani hız ihtiyaçlarına cevap vermek ve manevra kabiliyeti kazandırmak için kritik bir bileşen olarak tanımlanıyor. Yüksek takat performans testlerine devam eden HÜRJET'in, bu testlerin de tamamlanmasının ardından çeşitli senaryolara göre hazırlanmış kapsamlı manevra testlerine başlayacağı öngörülüyor. HÜRJET test pilotları, HÜRJET'in jet eğitim görevlerinde kullanılabilmesi amacıyla kalibre edilmesinde etkin rol oynuyorlar. TUSAŞ, eğitim uçağı sistem üretimi ve tasarımında sahip olduğu maliyet etkin bilgi ve tecrübeyi kullanarak pazarda ortaya çıkan potansiyele yönelik HÜRJET programını başlattı. HÜRJET ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde yer alan T otuz sekiz uçakları ile akrobasi gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerine geçecek olan yeni nesil jet eğitim uçağının tasarlanması, üretilmesi, kalifikasyon ve sertifikasyon faaliyetlerinin tamamlanması hedefleniyor. Proje kapsamında sertifikasyon faaliyetlerinin iki bin yirmi beş yılı sonu itibarıyla tamamlanarak jet eğitim uçağı varyantının kullanıma sunulması da bu hedefler arasında yer alıyor. Üzerinde çalışılması planlanan konfigürasyonlar, harbi hazırlığa geçiş eğitimi, hafif taarruz, yakın hava desteği, eğitimlerde karşıt kuvvet görevi, hava devriyesi, akrobatik gösteri uçağı, uçak gemisi uyumlu uçak olarak belirtiliyor. Proje kapsamında iki adet prototip uçabilir uçak ile test faaliyetlerinde kullanılmak üzere bir adet statik ve bir adet yorulma test uçağı üretilmesi planlanıyor.